Ben e, MÜZEYYEN ASLAN, Hazroluyum. E, Hazro'da doğdum. E, kız çocuğu olmama rağmen çok şanslıyım. E, babamın bana e, gösterdiği sevgi, verdiği destek. E, kuşağım arasında tek okuyan benim baban olarak, benim kuşağımda, benim dönemimde. E, çok e, özgüvenle sahibim. E, anneannem, babaannem, onların eğitimiyle büyüdüm. Onlar bu bölgede alimaydı. Çözümlere nasıl ulaşıldığını onları öğrendim. E, bu, bu bana hayat içerisinde tecrübe kazandırdı ve babama olan düşkünlüğüm, babama olan sevgim, onun geleneğini ayakta tutma adına e, babamı kaybettikten sonra iki binde kaybettim. Kaybettikten sonra bağcılığa başladım. Ben e, batılı bir insanla evlendim. İstanbullu benim eşim. E, gazeteci. Hayatımda iki erkeğin çok önemi olmuştur. İlk babam, ikincisi eşim. Babam sayesinde özgüvenimi kazanmışımdır. E, eşim sayesinde de bu işte e, aktivitemin daha artmasını, hayallerimin gerçekleşmesini sağlamıştır eşim. E, mesleği, e, mesleğimden dolayı bayağı bir e, e, katkıda da bulundu bana. Çok şey öğrendim ondan.
Bir anneyim, bir anne olduğum için e, çocukların sağlığı ve atalarımızın bize bıraktığı mirasa gönül borcum var. O gönül borcundan dolayı bu toprağımızı işlemek, işlevsellik hale getirmek, üretmek ve o üretimi sürdürülebilirliğe çevirmek için e, organik tarımı seçtim ve bayağı bir emek verdim on yıldır. Bayan olmamın e, bayağı dezavantajını yaşadım. Mücadeleci yanımdan dolayı e, azimle üzerine gittim ve başardım. üç yıldır da organik tarım yapıyorum. Sertifikamı aldım. E, izin verilirse, yani bana izin verildi. E, sevgili babacığım bana çok destek verdi. Çok e, sevgiyle büyüdüm. Babamın sevgisiyle büyüdüm. E, ondan dolayı şu an buradayım ve bu kadar e, yol kat ettim, başardım. Onlar da kendilerini ifade edebilirlerse sanırım ki e, yani artık e, şimdi eskisi gibi değil, yani geleneklerimiz biraz daha e, katı değil eskisi gibi. Bayanların önü açılıyor. Bayağı çok iş kadını da var şu an Diyarbakır'da.
Ben Nezahat Barutçuoğlu, Diyarbakırlıyım, iş kadınıyım. Ee, MÜZEYYEN Hanım benim ortaokul ve liseden arkadaşım. Uzun yıllar beraber arkadaşlığımız devam ediyor. MÜZEYYEN Hanım iş hayatına bağcılıkla başladı. Bu bölgede kırsalda başlamak gerçekten çok zor. Ama Müzeyyen Hanım'ın başaracağını ben çok iyi biliyorum. Çünkü geçmişten babadan kalan bir meslek olduğundan dolayı. Eşi çocukları büyüdü. Daha özgürce yapacak, daha isteyerek yapacak. Bağcılığı eğer bir kadın modeli olarak bu bölgede başarırsa birçok kadınımıza da başka imkanlarda, başka sektörlerde iş imkanı sağlamış olacak. Asıl hedefimiz o. Biz bütün iş kadınların MÜZEYYEN Hanım'ın yanında destekçiyiz. Ee, ve devam edeceğimizi hep beraber söz vermişiz. En azından bölgedeki bir kadın değil bin kadına ulaşabilmek. Ancak kadınlara beraber ulaştığımız takdirde bölgedeki sorunları çözebileceğimizi, modern, teknolojiye uygun genç kızlar yetiştireceğimiz için de MÜZEYYEN bizim için örnek model. O yüzden biz Müzeyyen'i çok seviyoruz. Bu işte de başarılı olması için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz.
Babamdan kalan eski bağım şu an faaliyette. E, şu an onu kullanıyorum. Onu organiğe geçirdim. Artı e, Tarım İl Müdürlüğü'nün bana sağladığı İFAD projesinden yeni modern bir bağ kurdum. Telli terbiyeli, Amerikan anacı üzerine aşılı asmalar. Alfonso Ata Sarısı İtalya cinsi bir yıllık e, bağdır o. Bundan sonra ümit ediyorum ki e, bayağı bir verim alacağımı ümit ediyorum. Çünkü Manisa'ya gittim, oradaki bağları gördüm, orada eğitim aldım. Bayağı bir e, şu ana kadar da eğitimlerde bayağı bir eğitimlerden geçtim. Manisa'daki bağları görünce e, inanın e, böyle bir şey oluştu. Yani oradaki insanlar ne kadar güzel. Bağlarını sanat gibi işlemişler. Sanat gibi gördüm oradaki bağları. Ne kadar güzel. E, modern bir sistemle telli terbiyeli, tellerin üzerinde yeşillikler e, ve e, yere değmiyor üzümler, çürümüyor. Hem görüntü güzel, hem e, işlevselliği çok iyi. Yani işçiler çalışırken traktörler çalışıyor. Benim eski bağım şu an insan gücüyle çok zor, çok zorlanıyor işçiler. Ama yeni bağım, şu an yeni kurduğum modern bağ daha pratik. Aynı modern sistemle bağ kurdum. İlk defa ben böyle bir bağ kurdum bölgede. İnşallah örnek alırlar. Ben bunun gelişmesi için, bunun bölgeye yerleşmesi için gönüllüyüm bölgede. Kendimi adadım bu alanda. Günün bütün yorgunluğundan sonra şimdi sıra dostlarımla yemek yemeye geldi. İşte aperatif anca bu kadar hazırlayabildim arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Çok güzel. Eline sağlık.
Evet.
Ne yaptın bütün gün?
Bütün gün şey çapa yaptım bugün. Bugün çapaydı. Dün sulamaydı. Bugün çapaydı. E, asmalara düzenleme vardı işte. Üzümlerin yere değmemesi lazım. Değdiği zaman toprağa çürüyor.
İki gün bayağı bir yoğun geçti. <laughs> E, bu yorgunluktan sonra şimdi yemek faslı dostlarımla.
Peki işi, evi hepsi bir arada nasıl yürütebiliyorsun?
E, e, buna Allah vergisi desem daha doğru olur. Yani e, ben aktif bir insanım. Yani bu e, işlevsel bir hayatı seviyorum. Yoğunluğu seviyorum. Yani birkaç işi bir arada yapmayı seviyorum. E, ve başarıyorum da yani.
Evet, tanıdığım kadarıyla kılını koparan bir kadın.
<laughs>
Çocukluğumdan beri tanırım, bilirim. O da
Benim ismim Canan Bayram. Aa, Müzeyyen Hanım'la burada tanıştım. Onun vermiş olduğu mücadeleyi bütün kadınlara örnek olacağını düşünüyorum. Aa, eşini ve ailesini İstanbul'da bırakıp Diyarbakır'da gelip burada kendi başına bir mücadele vermesi kadın olarak çok çok olumlu. Kadın olarak çok zorluklar yaşıyor. Bir anne olarak yaşıyor. Çünkü en başta çocuklarını orada yalnız bırakıyor. Aa, ve buraya geldiği zaman burada yaşlı bir annesi var. Onunla ilgilenmek zorunda, işte işçilerle ilgilenmek zorunda. Hazro'yla Diyarbakır arasında İstanbul üçgeninde mekik dokuyor değil. Hani bunu hiçbir kadının başaramayacağı bir şeydir. Eş ayrı bir tarafta, çocuklar ayrı bir tarafta ve sürekli bir mücadele halinde. Ve bütün kadınlara örnek olacak bir iş yapıyor. Ve seçtiği alan organik tarım, organik üzüm ve buradaki insanların bilinçlenmesi için özellikle çok iyi diye düşünüyorum. Ayrıca Müzeyyen insan olarak içiyle dışı tam böyle yüzünde maskeleri yok Müzeyyen'in. İçi neyse dışı da olduğu gibi o. Baktığım zaman çok insanda ben Diyarbakır'da bunu göremiyorum. Böyle çalıştığı zaman yüzündeki mutluluk sanki hareket halindeyken bana göre hiperaktif zaten. Yerinde duramıyor ve hareket halindeyken, iş yaparken her halinden mutlu. Tesbih çekerken bile Müzeyyen hareket halinde. Yani ben bunu hiçbir insanda görmedim. Yürüyor ama tesbihini çekiyor. Hani, bu kadar yoğunluğun arasında namazına bile vakit ayırması bana göre her şeyini planlamış. Beyninde her şey planlı. Günlük yaşamını o kadar güzel planlıyor ki, ha, tabii ki zorluklarını görüyoruz ama biz ona sürekli destek olmaya çalışıyoruz. Yani bir kadın olarak en başta bence kadının kadına destek olması gerekiyor. Müzeyyen'i çok seviyorum. Onun gibi kadınlar olmasını ve çoğalmasını istiyorum bu bölgede.
Merhaba müdür bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sorumlu iyisiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Buyurun. Nasıl yardımcı olayım size?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Vallahi Sayın Müdürüm, e, bana bir şey Ç K S lazım.
Tamam.
Şu e, organik bağcılıkla ilgili sertifikasyon kuruluşundan benden istediler. Biliyorsunuz her yıl sertifika alıyorum.
Evet.
E, organik tarım yapıyorum ondan dolayı.
iki bin on iki güncel olması.
iki bin on iki evet. Hı hı.
Ee, bir dilekçeyle zaten kabul ediyoruz güncellenmesi için.
Hı hı. Dilekçe, dilekçe değil mi? Ha, dilekçe kabul ediyorsunuz.
Yeterli oluyor zaten.
Tamam.
Ee, bir dilekçeyle başvuruyorsunuz.
Hı hı.
iki bin on iki Ç K S'nizi güncelliyoruz. Bir sorun yok zaten orada.
Biliyorsunuz. Tamam.
Tamam o zaman.
Hı hı.
Arkadaşlar kaydetsin yeterli.
Hı hı. Tamam. Çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim. İyi günler, iyi çalışmalar efendim.
Görüşürüz. İyi günler.
Çok mersi. Atalarıma gönül borcum var. Ben ruhen öyle hissediyorum. Ve e, babama olan sevgim, babamın verdiği emek, o asmaların canlılığı, onları e, terk edemedim. Onları evlatlarım e, gibi görüyorum, çocuklarım gibi görüyorum. E, ve borcum olarak görüyorum ve o borcumun borcumu yerine getirmek için organik tarıma başladım. Çok e, sıkıntılar yaşadım. Bayağı zor. Bayan olmamın e, getirdiği sıkıntılar, e, işçi sıkıntısı, bölgede yörede bayan olmamın yani e, hazmedemediler önce. Yani ilk defa bir bayan toprakla uğraşıyor. Ama ben çocukluğumdan beri toprağı çok sevdim. Babam çiftçiydi, çiftçilikle uğraşıyordu. Benim görsel e, bir e, birikimim, bilgim vardı o konuda. Ve babayla sürekli haşır neşirdim. Burada e, babalara çağrı yapıyorum. Babalarla kız çocukların e, diyaloğu çok iyi olsun. Kızlarınıza sevgi verin, kızlarınıza ilgi verin. E, kızların o zaman özgüveni oluyor. İçindeki yeteneği dışarı yansıtabiliyor. Yeteneğini kullanabiliyor. Kızlarınıza benim babamın bana verdiği sevgiyi siz de verin. Bana verdiği özgürlüğü siz de verin. Eminim ki kızlarınıza başarılı olacaktır. Benim gibi başarılı kadınları çağrı yapıyorum. Bayanlar yapın yani, mutlaka adım atın. Artık e, eski geleneklerimiz çok geride kaldı. E, yapabileceğinizi, e, yapabileceğinizi umuyorum ve yapabilirsiniz. Önünüz kesilmeyecektir. Onu ümit ediyorum. E, ben e, çok sık, e, bağla ilgili çok sıkıntı yaşadım. İşçi sıkıntısı halen de yaşıyorum. E, yani ciddiye almıyorlar bayan olduğum için, ücretlerini ödediğim halde bayağı bir sıkıntı yaşıyorum. İşlerini eksik yapıyorlar. Ama şimdi onu kabul ettirdim. Bir bayanın bunu yapabileceğini kanıtladım onlara, gösterdim. E şimdi çağırdığım zaman geliyorlar, işlerini Harfi harfi az buçuk yarım yamalak da olsa yapıyorlar. Artık ciddiye alıyorlar beni. Bayağı bir yol kat ettim. Şu an on beş dönümlük bağ tamamen organiğe geçirdim. İlk yapan benim bölgede şu an bayan olarak benim.
Kolay gelsin, hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun.
Sağ ol. Sağ ol Adem Bey.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İnşallah darısı size. Teşekkür ediyorum.
Nasıl, bağın durumu nasıl? Bu sene iyi midir?
Bağın durumu biraz iyi. Tam iyi değil çünkü dolu yağdı. Siz de biliyorsunuz. Biraz dolu telef etti ama yine her yıla nazaran iyidir yine. Biliyorsunuz organik olduğu için biraz verim de düştü. Ama hiç değilse üzümlerimiz insan sağlığına hitap ediyor. Sağlıklı ve e, o organik bir üzüm e, üretmenin şu an e, mutluluğunu yaşıyorum. Az olsa değil.
Organik bizden bunu ilaç falan kullanmıyorsunuz.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Gübre, ilaç hiçbir şey kullanmıyorsunuz.
Hiçbir şey, hiçbir şey kullanmıyoruz. Hiçbir şey, hiçbir şey kullanmıyoruz.
Çok güzel.
Tamamen organik.
Peki bunu götürüp ne yapıyorsunuz? Bunu pekmez mi yapıyorsunuz, pestil mi yapıyorsunuz?
Bunu e, henüz e, evet e, yerel ürüne çeviriyoruz. E, pes, pekmez, pestil, sucuk, ceviz sucuk. E, bu bulamaç yapıp bulamaca batıp çıkarıyoruz. Şu an e, pazarımız yok. O yüzden yerel ürüne çeviriyoruz. Pekmez, pestil, sucuk.
Peki bunun pazarlaması nasıl oluyor? Üzüm satıyorsunuz, mesela satmıyorsunuz. Bunu nasıl satıyorsunuz?
Satamadık henüz. İşte henüz henüz pazarını bulamadık. Yani daha yeni yeni bölge.
Çünkü üzüm çoktur yani.
Evet.
Bunu hep pestil şey yapmak yani çok zor yani.
Evet. Evet zor tabii ki. Şu, şu an e, zoru başarmaya çalışıyoruz. Ama bir taraftan da pazar ağını oluşturmaya çalışıyoruz. Ee, inşallah o pazar ağımız olur. Yani pekmez testleri falan var. Ee, onunla ilgili bir takım irtibatlar falan kurmaya çalışıyorum. İnşallah o şeyde o firmaları buraya getiririz. Satış ağını da ayarlarız. Şu an o sadece pazar sıkıntımız var. O yüzden yerel ürüne çevirmeyi şu an e, deniyoruz. Daha sonra pazar ağını buluruz inşallah. Bu, bunu başardık, onu da başarırız diye düşünüyorum.
İnşallah inşallah. Çok güzel olmuş.
İnşallah. Hep, hep, hep birlikte inşallah.
Şimdi bunu pazarlamasını satıp da üzümü satmasanız yani böyle pet pestil mesela pekmez sucuk yapmayla çok zordur yani.
Evet, pesi bir de böyle hı, evet evet evet.
Çünkü
Tabii ki çok zor. Şimdi kuru üzüm yapmayı düşünüyorum bu yıl. Bu yıl kuru üzüm hem e, yapımı kolay hem paketlemesi daha kolay. Biz biliyorsun bizim organik olduğu için koruyucu madde yok, katkı madde yok. Yani bu yaş meyve hemen anında biz toparlayıp değerlendirmeliyiz. O yüzden ben bu sene belki kuru, kuru üzüm yaparım yani. Bir kısmını yerel ürün, bir kısmını da kuru üzüm deneyeceğim. Yani artık deneyerek. Çünkü pazarımız olmadığı için deneyerek yerel ürün artı kuru üzüm.
Yapmayı düşünüyorum. Öyle bir program var.
Peki bunu yetkililerle konuşmadınız mı? Bunun pazarlaması için nasıl yapalım?
Yetkililer zaten sağ olsunlar çok destek veriyor. Pazarlaması ile ilgili de işte ben e, şu an Ankara'da firmalar falan var. Onlarla irtibat halindeyim. İnşallah e, çok olması lazım. Organik henüz az. Bölgeye yerleşmesi lazım. Bölgede yani e, ham maddenin artması lazım ki firmalar da gelip alsınlar. Firmalar az bir şey için gelmezler. Yani en az elli altmış ton olacak ki firmalar gelip e, bizden e, alacaklar. E, ben şimdi onlarla ilgili pazar ağıyla ilgili ben şu anda irtibat halindeyim. Onu da başaracağız inşallah. Benim için önemli olan sağlıklı ürün ve bölgeye yayılması, e, bölgede bunun sürdürülebilirliği sağlamak. Benim için önemli olan o. İnşallah beraber hep birlikte başarırız.
Peki üzümün tadına bakabilir miyiz nasıl bir?
Tabii ki Adem Bey, buyurun.
Şire üzümü değil mi?
Buyurun. Şire üzümü, evet şire üzümü. Tamam.
Çok güzel, tatlı bir üzümdür ya.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol. Ama da güzel yani. Gerçekten güzel yani. Hem tadı hem şiresi.
Çünkü şey yok yani. Katkı madde yok.
Organik olduğu için. Ha.
Kimyasal yok, organik olduğu için tamamen sağlıklı ve doğal ve lezzetli olur.
Ha.
Yorgunluk benim için hiç önemli değil. O üretimi gerçekleştirdiğim an, inanın o üzümleri elime aldığım an, o hasatı yaptığım an bütün yorgunluğum gidiyor, bütün çektiğim sıkıntılar gidiyor ve ürünümü aldığım an e, görüyorum gerçekten toprak ana emeklerini e, boşuna götürmediğini ve verdiğin emeğin karşılığını aldığını görüyorsun. Bunu çocukluğumdan ve babamın çiftçi oluşundan dolayı da biliyorum zaten. E, orada da bir e, tecrübem var. Oradan da gelen tecrübem var.
Benim sofralık üzümlerim var yerel. Bayağı yedi sekiz çeşit sofralık üzümlerim var. Rahmetli babacığımdan kalma. Onlar Ağustos ayında çıkıyor. Eylül, Eylül dahil, Eylül'ün sonuna kadar Ağustos ayı dahil e, sofralık üzümlerim, yedi sekiz çeşit sofralık üzümlerim çıkıyor. E, onları tüketiyoruz. Eylül'den itibaren de şıralık üzümüm. Şıralık üzümlerim. Onları da yerel ürünlere çeviriyoruz. Pestil, pekmez, sucuk yapıyoruz. Kazana dökelim onu beraber.
Doğu tarımın ülkesi. Mezopotamya ilk tarımın yapıldığı yer. Organik tarım burada yapılmaz da nerede yapılır? E, toprağımız bol, toprağımız zengin, insanımız bol. İnsan gücüyle ve toprakla olan bir şeydir bu. Bunu yapacağımıza inanıyorum ve ben ümit ediyorum. Ümitliyim bu konuda. Gerçekten ümitliyim. Olacağına inanıyorum ve olacak. Bu bilinçle, bu kararla gidersek olacak.